Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Balonu ekibinden Emre Birkan. Bu WordPress dersimizde okuma ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğim. Ayarlar kısmından okumaya tıklıyoruz. Okuma ayarları sayfamız açıldı arkadaşlar. İlk önce sitemizi bir size göstereyim. İki tane rastgele yazı ekledim ben. Gördüğünüz gibi. Ön sayfa görünümleri. Buradan e, sitemiz açıldığında sabit bir sayfa belirleyebiliriz. E, ön sayfa olarak sadece örnek sayfa var. E, ben bunu seçip bir kaydedeyim size göstermek amaçlı. Evet arkadaşlar, siteye girildiğinde direkt örnek sayfa önümüze çıkacak. Diğer yazılarımız sol taraftaki yerden bulabiliriz ya da arayarak da buradan bulabiliriz. Sayfada gösterilecek en fazla yazı. Ben bunu bir yapayım. Göstermek amaçlı. Birer birer yazı olacaktır. Diğer sayfalara aktaracaktır. İkinci sayfada, üçüncü sayfada şeklinde. Burada yazıların tamamını mı yoksa kısa bir bölümünün mü gösterileceği soruluyor. Biz bunu tüm metin yapalım. Eğer kısa bir gösterilmesini istiyorsanız özete basarak kayıt edebilirsiniz. Arama motorlarında görünürlüğü. Arama motorlarında bu siteyi indekslemelerine engel olmaya çalış. Yani arama motorlarında sitemiz çıkmayacaktır. Çıkmamasını istiyorsak bunu işaretlememiz gerekiyor. Bu şekilde kaydedip okuma ayarlarını gerçekleştirdik arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İyi günler dileriz.